Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte okul eşyalarıma bakıyoruz.
Evet, aç istersen Arya. Tamam, yeterli.
Şimdi de açıyoruz. Şimdi böyle kesirlerimiz var.
Evet, kesir takımı.
Ondan sonra keçeli boyamız var böyle.
Evet.
12'li setli. Böyle iki setli.
Ne bunlar Arya? Bakalım.
Böyle hamurlar.
Çok değişik ama.
Ondan sonra da böyle kurşun kalemler.
Bu kurşun kalem şey kara kalem mi?
Evet. Böyle bir tane daha keçeli boyamız var.
Evet.
Ondan sonra da tülümüz var. Böyle.
Evet.
Böyle de suyu boyamız var. Ondan sonra da cetvel takımı var burada.
Evet.
Burada da böyle şeylerimiz var, boyalarımız.
Hmm.
Ondan sonra da böyle de hemen de fırçalarımız var. İnceden başlayıp büyüğe kadar.
Kalına doğru gidiyor, evet.
Ondan sonra da böyle bir şeyimiz var. Böyle.
Evet.
Ondan sonra stiğimiz var.
Evet.
Böyle renkli kağıtlar var.
Renkli kağıtlarım var.
Ondan sonra da atasözleri var.
Evet.
Böyle kurşun, evet.
O kuru boya mı? Çok güzel.
Bir tane daha var.
Evet. O da boya kalemi değil mi?
Böyle. Hı. Böyle bir tane 24'lü pastel boya var.
Pastel mi onlar? Bakalım pastel mi? Aa evet, çok güzelmiş Arya.
Böyle. Ondan sonra da bunları içine dökmek için bunu böyle kullanıyoruz arkadaşlar.
Hmm. Evet. O fırçaları da onda kullanıyorsun değil mi?
Hı. Ondan sonra da bu benim en sevdiğim şey. Böyle parlak bir boyalar.
Kalem mi?
Evet.
Bu da böyle tangram.
Tangram.
Ondan sonra bir tane daha kağıdımız var.
Kopya kağıdın var. A4.
Bir tane daha var.
A4.
Ondan sonra da kirden bir tane daha var.
Evet.
Arkadaşlar kirden 4 tane var. Ondan sonra da böyle stiğimiz var. Bir de boyalar var burada da.
Onlar tahta kalemi mi acaba?
Bilmem. Ondan sonra da böyle kirleri hemen de şekil yapmak için böyle kullanmamız böyle.
Çok güzel. Killeri yaparken onu kullanacaksın değil mi?
Bir tane daha kurşun kalem.
Sen çünkü kara kalem çalışmasını çok seviyorsun değil mi?
Evet. Böyle bir tane daha kil. Burada da bir tane daha kil var.
Evet.
Ondan sonra da bu kadar bir defter.
<laughs> Ne kadar kocaman defter Arya.
İki tane aldık.
Evet. Biri birinci dönem, biri ikinci dönem.
Ondan sonra tuvallerim var.
Tuvallerim var.
5 tane.
Çok güzel.
Şöyle.
Şunlar da karton herhalde değil mi?
Şunlar da kartonlar.
İçinde renkli kartonlar var.
Şurada da bantımız var.
Evet.
Şurada da hamur var.
O ne? Evet, bir tane de oyun hamuru. Evet.
Böyle 2 tane aldık. Görüşürüz.